Oo, camlara bak. Gel gel, burada mamalar gel. Gel gel oğlum. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel. Hayır hayır hayır.
Yok, hayır. Hayır arkadaşları.
Yok abi değil.
Birazını da bu tarafa dökün bence.
Nereye bu tarafa da
Şu tarafa doğru getirin. Şöyle koyalım. Bunun ne kadar güzel gözleri var. Kurban olurum.
Ne bok ararsan
Kulaklarını kesiyorlar çocuklar. Kendi kulaklarını kessen.
Ha. Oğluş.
Ay ne kadar güzelsin sen. Bak bu
Evet.
Hiçbir bölgede su yok. Hiçbir bölgeye su koymamışlar. Mama yok. Bu kadar dernekler buraya geliyor. Mama bağışı bulunuyor insanlar bunlara ama